Çalışınca yani neredeyse C E O kendi kendine olmuş oldu. Gerçekten ideasoft'tan sonra çok fazla değişti ve bizi çok rahatlattı o açıdan. Kendi işimize daha rahat odaklanabildik bu sayede. Yani sonra şunu düşündük. Ekmeği fırından almak lazım. Yani bizim ana işimiz bu değil. Bizim için e, ideasoft'u tercih etmekteki en önemli yerlerden birisi destek ekibine çok hızlı ulaşabilmek tabii öncelikle. E-ticarete hızlıca başlamak ve bir an önce ürün satış işine girmek isteyen arkadaşlar için ideasoft'u gerçekten tavsiye ederim. Merhaba, Erkan Dalyan ben. İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. bin dokuz yüz seksen doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş bir firmanın ikinci e, nesil temsilcisiyim Dalyan Makine'nin. Yaklaşık on beş yıldır da e-ticaretin içerisindeyiz. E, marka makina nokta com diye bir sitemiz var. Burada satışlarımızı yapıyoruz. Marka Makine bizim için güvenilir satış demek, insanların güvenini kazanmak demek ve sadece satış değil, insanlara aynı zamanda iyi hizmet sunmak, doğru bilgi vermek demek. Müşterilerimiz bizden ürünü direkt ismiyle istemiyorlar çoğu zaman. Bizim mühendislik montanlı bir firma olduğumuz için taleplerini söylüyorlar ve biz onlardan aldığımız bilgiyle en uygun ürünü en uygun fiyatta veriyoruz. Bunu e-ticaret buna da yansıtıp oradan yürüterek bu aynı konvansiyonel yapımızı e-ticarete taşımayı hedefledik marka makine tarafına baktığımızda. Burada ürün sayısı çok fazla ve çok fazla detay var aslında. Yani bir ustadan tutun da mühendise kadar çok farklı yapıda müşteri grubuyla çalışıyoruz biz. Yani evinde tadilat yapan birisi de, bir satın almacı da, bir mühendis de bizim müşteri grubumuzda. O insanlar gidiyorlar, ürünlerini karşılaştırıyorlar, yorumlara bakıyorlar, teknik özellikleri inceliyorlar ve bunların hepsini tek bir platformda aynı konvansiyonel satış gibi sunmamız lazım diye düşünüyoruz biz e-ticarette de. O yüzden bu yapı önemli. Ya bizim için bir de online satış demek sadece internetten satış yapmak değil, bizim geleneksel elli yıllık sürdürdüğümüz ticareti de tamamlayıcı ve bütünleştirici bir yapı demek. Bizim için e-ticaret sadece e-ticaret değil, konvansiyonel satışında tamamlayıcısı demek. Bizim yapımız içerisinde e-ticaret bizim ticaretimizin yüzde onunu oluşturuyor. Ama biz çok ciddi emek veriyoruz çünkü oradan çok şey öğreniyoruz biz. Kendi I T yapımız da çok kuvvetli. Biz deep learning, machine learning, şimdi A I çok ciddi işler yapıyoruz kendi iç yazılımlarımızla beraber. O yüzden biz kendi yazılımlarımızı da yaptık, kullandık. Ondan sonra OpenCart, WordPress gibi açık kaynak kodlu yazılımları da kullandık. Böyle de işler yaptık ama yani sonra şunu düşündük. Ekmeği fırından almak lazım. Yani bizim ana işimiz bu değil. Ve ondan sonra da gerçekten şunu gördük biz. ideasoft olduğu için söylemiyorum ama yani çalışınca yani neredeyse C E O kendi kendine olmuş oldu. Ya o, o etkileşimden olabilir. Bilmiyorum biz psikolojik mi etkilendik ama gerçekten ideasoft'tan sonra çok fazla değişti ve bizi çok rahatlattı o açıdan. Kendi işimize daha rahat odaklanabildik bu sayede. Bir de panelin daha anlaşılır, tasarımları dikkat çekici ve piyasada bilinen altyapı olduğu için personel sirkülasyonda da çok rahat herkes adapte olabildi. O yüzden çok rahat ettiğimiz bir altyapı ideasoft. Bizim için e, ideasoft'u tercih etmekteki en önemli yerlerden birisi destek ekibine çok hızlı ulaşabilmek tabii öncelikle ve güvenilirlik de çok önemli burada. Çünkü hem müşterilerimizin verileri hem kendi verilerimizi emanet edeceğimiz bir yerdi ideasoft. Alelade bir yerle çalışamazdık o yüzden. Bir de ben E T İ D yöneticisi olduğum için yıllarca ideasoft da e, biliyorsunuz E T İ D üyesi. Oradan da e, güven geldi ve yönetici arkadaşlarla da konuştuğumda yani çok hızlı karar vermeme sebep oldu. Bizim I T tarafından biraz dirençle karşılaşsak da başta. Çünkü bizimkiler kendimiz yapıyoruz zaten derken ideasoft'un verdiği isim güveniyle rahat bir geçiş yapabildik açıkçası. Ürün oluşturmanın çok hızlı ve sorunsuz olması çok rahat etti. Biliyorsunuz artık e-ticarette gidip ürünün resmini koyayım bir de adını yazayım değil, içerik kısmı çok önemli bir hale geldi. Hatta şu anda yapay zeka destekleriyle çok daha kolay hale geldi. Ve aynı zamanda bunu yapıp bir taraftan da platformlara da aynı anda ürünün açılması bizim ekibimizi gerçekten çok rahatlattı. Hoşumuza giden ana özellikler bunlar olarak gözüküyor şu anda. Pazar yerleri ve kargo firmalarıyla entegrasyonu gerçekten harika. En son e, Kargonomi'nin de dahil olmasıyla bizim ekip arkadaşları gerçekten çok rahatladı. Kendi ana işimize yoğunlaşabiliyoruz. Yani bütün işi geri kalanı ideasoft hallediyor teknik taraftaki. Bizim arkadaşlar raftan ürünleri topluyorlar, paketliyorlar ve satıyorlar. Teknik kısımla ilgili bir şey düşünmelerine gerek kalmadı. Bu gerçekten süreç için rahatlatıcı bir şey. Yoğun dönemlerde basit ve anlaşılır olması çok iyi, yardımcı ve sürecin aksamaması çok iyi. Çünkü zaten dönem yoğunken bir de sistemde aksaklık olursa canımızı sıkacak bir durum. Ve bu yoğun dönemlerde bile destek ekibinin çok ulaşılabilir olması da güzel. Yani kendi I T departmanımız gibi çalışabiliyoruz neredeyse. Çözülecek sorun zaten hemen çözülüyor. Onun dışında da not alıp çok hızlı bir şekilde ekip dönüş yapıyor. O yüzden hiç gözümüz arkamızda kalmıyor özellikle kampanya dönemlerinde. Mesela bizim arkadaşlar eski alışkanlıklardan Excel'i çok kullanıyorlar burada. Yani tek tuşla Excel'de yaptıkları her şeyi ideasoft'un altyapısına aktarabilmek bizim ekip arkadaşların çok hoşuna gidiyor gerçekten. Bir taraftan da yoğun kampanya günlerinde dahi destek ekibine çok hızlı ulaşabilmek, hızlı dönüş yapılması bizim ekibin elini güçlendiriyor ve kendi işlerine odaklanmalarını sağlıyor.
Bununla beraber bizim çok geniş bir ürün gamımız var. altmış bine yakın ürün çeşidimiz var ama e-ticarette bunun iki bin beş yüz üç bin tanesini indeksliyoruz. Bunların raporlanması ve çeşitlendirmesi her birine farklı farklı kuponlar tanımlamak, grup grup kuponlar tanımlamak açısından çok rahat ve bu da elimizi kuvvetlendiriyor açıkçası. Yani bizim gibi ürün ağacı geniş ve alt kırılımları çok fazla olan firmalar için gerçekten önemli tool'lar var altında. E-ticarete hızlıca başlamak ve bir an önce ürün satış işine girmek isteyen arkadaşlar için ideasoft'u gerçekten tavsiye ederim. Çünkü ana işinize odaklanmanız lazım sizin arkadaşlar e-ticaret yaparken. Burada da ideasoft gibi bir kanalla çalışmanız sizin elinizi çok kolaylaştıracak. Sadece ideasoft'u kendi mağazanızı ve markanızı açmak olarak düşünmeyin. Aynı zamanda büyük e-ticaret platformlarında hızlıca penetre olmanızı sağlayacak. Burada dikkat etmeniz gereken farklı farklı paketler var ideasoft'un. Orada arkadaşlar size önereceklerdir paketleri. Bizim yaptığımız gibi oradan size uygun paketi seçerseniz gerçekten işinizi çok kolaylaştıracak. Biz OpenCart, WordPress gibi açık kaynak kodlu uygulamalarla da çalıştık. Kendimiz ta yıllar önce işte FrontPage, H T M L kullanarak da web sitelerimizi yaptık. Gerçekten en iyi e, kısmı ideasoft çözümleriyle yaşadık. Bir de aynı paketin içerisinde işte App Store gibi birçok uygulamada olması, benim bir şeye ihtiyacım var, nereden bulsam hiç gerek kalmıyor buradan. Aynı havuzdan inanın bütün sorularınızın cevabı var. Sadece sorun siz ve uygulama havuzundan e, ürün size gelsin. Çok rahat edersiniz. ideasoft ile çalışmak marka makine için sürdürülebilirlik demek bana göre ve başka bir şey düşünmemek demek, ana işine odaklanmak demek. Biliyorsunuz e, konvansiyonel satışta mağazalarımız sabah sekizde açılıyor, akşam altı gibi kapanıyor. Ama e-ticarete girdiğiniz zaman mağazanız yirmi dört saat açık ve siz uyurken bile çalışıyor. Gerçekten raporlara baktığınızda hangi saatlerde sipariş aldığınızı gördüğünüzde şaşırıyorsunuz. O yüzden biz e, normal alışverişiniz için tabii ki elli yıldır olduğu gibi Dalyan Makine'ye davet ediyoruz. Müşterilerimizi toplam üç bin beş yüz metrekarelik kapalı alanımızda ama yirmi dört saatte Türkiye'nin her yerinden sizi marka makine nokta com'a davet ediyoruz. ideasoft'un gücüyle. Teşekkür ederim.